Anne ve babasında kısmi renk körlüğü görülmeyen bir kadının erkek çocuklarında kısmi renk körlüğü görülmüş. Bu durumda hangileri doğrudur? Şimdi bunu soy ağacı haline getirelim. Kadın şu, onun anne ve babasında kısmi renk körlüğü yokmuş. Dolayısıyla babasında X kromozomunda büyük R taşınacaktır. Şöyle soy ağacı haline getirelim. Bu anne, bu da baba ve bu da kadının kendisi. Şimdi bu kadın evlenmiş ve bir erkek çocuk dünyaya gelmiş. Bu erkek çocukta kısmi renk körlüğü görülmüş. Yani bu X kromozomunda küçük R taşıyor. Bu erkek çocuk, hemen yazalım. Şimdi bu erkek çocuk Y kromozomunu mutlaka babadan alacaktır. Dolayısıyla buradaki küçük R'yi nereden almıştır? Annesinden almıştır. Demek ki kadın küçük R genini taşıyor. Peki hasta mı taşıyıcı mı? Babasından mutlaka büyük R genini alacaktır. Dolayısıyla bu kadın taşıyıcı. Bu kadın X kromozomunun bir tanesini babadan bir tanesini anneden aldığına göre babadan büyük R'yi almış, anneden de neyi almıştır arkadaşlar? Küçük R'yi almıştır. Annede kısmi renk körlüğü görülmediği bilgisi soruda var olduğuna göre e, anneanne, yani bu erkek çocuğun anneannesi yine taşıyıcı. Yani hem kadının annesi hem de kadının kendisi taşıyıcı. Şimdi verilerimizi birlikte değerlendirelim. Kadının kocası kesinlikle renk körüdür diyor. Kesinlikle diyebilmemiz için arkadaşlar bu ailenin bir kız çocukları hakkında bilgi olması gerekiyor. Mesela e, renk körü bir kız çocukları dünyaya gelmişse o zaman baba için biz renk körüdür diyebiliriz. Fakat böyle bir bilgi yok. Bu yüzden kesinlikle diyemeyiz. Birinci verimiz doğru değil. Kadın ve kadının annesi taşıyıcıdır diyor. Biraz önce dediğimiz gibi evet taşıyıcıdır. Kadının kız çocuklarında bu özellik görülmeyebilir. Kadının kız çocuklarına eğer büyük R geni aktarılırsa ve babada da büyük R varsa evet görülmeyebilir arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü verimiz de doğru. iki ve üç yani D şıkkımız doğru cevap. Bir bitkinin kökündeki emici tüy hücresinin derişimi ile toprağın derişimi verilmiş. Şekilde verilen emici tüy hücrelerinin topraktan su alması olaylarından hangileri sonucu olabilir diye soruyor bize. Emici tüye taşınan organik besin miktarının artması. Şimdi bakalım, toprak derişimi yüzde altmış, emici tüy derişimi ise yüzde kırk. Emici tüylerin topraktan su alabilmesi için ozmotik basıncının yüksek olması gerekirdi. Halbuki burada arkadaşlar toprağın ozmotik basıncı yüksek. Dolayısıyla su bile kaybedebilir. Emici tüy derişiminin artması, yani yüzde altmıştan yüksek hale gelmesi ancak topraktan su almasına sebep olur. Bu da emici tüye taşınan organik besin miktarının artmasıyla mümkün. Burada floem dediğimiz iletim demetinden emici tüylere organik besin taşındığında bu yüzde kırk olan e, derişim mesela yüzde altmışa kadar, yüzde yetmişe kadar yükseldi diyelim ki. Ozmotik basıncı yüksek olduğu için kök ozmotik basıncıyla topraktaki suyu ne yapabilir? Alabilir. Topraktan aktif taşıma ve difüzyonla madde alınması diyor. Eğer buradaki çeşitli mineralleri aktif taşımayla alırsa, yani emici tüy derişimini toprak derişimine göre yüksek hale getirirse, işte o zaman yine bitki hücresi suyu topraktan alabilir. Topraktan aktif taşımayla su alınması diyor. Topraktan aktif taşımayla su alınamaz arkadaşlar. Ozmoz olayı pasif taşımadır. Yani suyun alım, alınımında aktif taşıma yapılamaz. Dolayısıyla üçüncü verimiz yanlış. bir ve iki yani C şıkkımız doğru cevap. İnorganik bileşiklerle ilgili bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Düzenleyicidir, yapısaldır, enerji vericidir diyor. Düzenleyicidir, yapısaldır fakat enerji vericidir kısmında takılmış olabilirsiniz. Neden? Çünkü inorganik bileşikler oksijenli solunumda enerji vermezler. Fakat burada küçük bir ayrıntı var. Şimdi verilerimizi birlikte değerlendireceğiz. A B C özellikleriyle ilgili hangileri doğrudur bakalım. Düzenleyici olmalarının nedeni enzim ve hormon yapısına katılmalarıdır. Evet arkadaşlar, bazı mineraller, inorganik maddelerden mineraller enzim yapısına katılıp düzenleyici rol oynayabiliyorlar. Ayrıca iyot gibi bazı mineraller mesela tiroksin yapısına katılarak yine düzenleyici rol oynayabiliyor. Birinci verimiz doğru. Şimdi önemli olan bu kısım bakın. Enerji verici olma nedenleri kemosentetik canlıların besin üretmek için gerekli enerji kaynağı olarak kullanmalarıdır. Evet arkadaşlar, işte bu yüzden enerji vericidir diyebiliriz sadece. Onun dışındaki canlılar oksijenli solunumda mesela A T P üretimi için bunu kullanamazlar. Fakat kemosentez yapan canlılar kimyasal enerji üretebilmek için inorganik maddeleri oksitlerler ve bu elde ettikleri kimyasal enerjiyle kemosentez yoluyla besin üretirler. Dolayısıyla ikinci verimiz de doğru. Aman buraya dikkat. Üçüncü verimiz yapısal olmalarının nedeni hücrede ozmotik dengenin sağlanmasında görev almalarıdır diyor. Yapısal olmalarının nedeni yine enzim yapısına ya da hormon yapısına katılmalarıdır. Dolayısıyla üçüncü verimiz yanlış. bir ve iki doğru cevabımız. Deneysel olarak yapılan bir çalışmada işaretli azot taşıyan bir proteinle böcekçil bitkinin beslenmesi sağlanmış. Bu süreçte gerçekleşen bazı olaylar aşağıda verilmiş. Verilen olayların gerçekleşme sırası ve hücre dışında gerçekleşenler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye soruyor bize. Şimdi herhangi bir böcekçil bitkiyle arkadaşlar nasıl beslenme gerçekleşiyor? Önce bunu anlatmaya çalışayım size. Böcekçil bitkiler e, azot bakımından fakir topraklarda yaşıyorlar. İşte bu yüzden mesela burada bakın e, sinek kapan bitkisini görüyorsunuz. Venüs dediğimiz.
Bu bitki kendisi yeşil olduğu için aslında fotosentez yapabiliyor. Fakat azot ihtiyacını karşılamak için buradaki böceğin proteinlerini sindirip amino asitlerini kendi bünyesine alabiliyor. Nasıl yapıyor bunu? İçeriden e, sindirim enzimlerini oluşturuyor önce ve bu sindirim enzimlerini buradaki boşluğa salgılıyor egzositoz yöntemiyle. Dışarıda buradaki proteini amino asitlere çeviriyor ki bize işaretli azot taşıyan bir protein olduğu söylenmiş. Bu işaretli azot taşıyan protein sindirildiğinde işaretli azot taşıyan amino asitler oluşacaktır. Bu amino asitleri de ne yapacak? Hücre içine alacak. Şimdi verilerimizin gerçekleşme sırasına bir bakalım. Önce arkadaşlar enzim sentezlemesi gerekiyor ve bunu dışarıya salgılaması gerekiyor. Dolayısıyla enzim sentezlenmesi birinci sırada olacak. İşaretli azot taşımıyor. Niye? Henüz işaretli azot taşıyan proteinin amino asitlerini içine alamadı. Dolayısıyla birinci sırada bu gerçekleşecek. Sonra ne olacak? Salgı kofulu içeriği yani sindirim enzimlerini egzositozla buradaki boşluğa gönderecek. İkinci sırada bu olacak. Sonra işaretli azot taşıyan protein, yani burada işte sineğin proteinlerini mesela kastediyorum. Protein ile enzimin enzim substrat kompleksi oluşturması. İçeriden enzimi gönderdi dışarıya. Buradaki proteinle enzim substrat kompleksi oluşturdu ki ne yapabilsin? Proteini amino asitlere kadar çevirebilsin. Sonra ne oldu? Azotu işaretli amino asitlerin oluşması. Niye azotu işaretli? Çünkü burada sineğin e, proteinleri, yani dışarıdaki protein e, azotu işaretliymiş. Dolayısıyla amino asite çevirdiğimizde yine o azotlar işaretli olacak. Bu da dördüncü sırada gerçekleşecek. Son sırada arkadaşlar işaretli amino asit içeren glikoprotein üretilebilir artık. Niye? Çünkü bu amino asitleri hücre içine aldı. Hücre içinde nerede ihtiyaç duyuyorsa orada kullanır. Glikoprotein üretmek için kullanabilir mi? Evet, kullanabilir. O zaman sıralama nasıl olacak? iki, dört, üç, bir ve beş şeklinde olacak. Peki bunlardan hangileri hücre dışında gerçekleşti? Buna bakalım. Dışarıda arkadaşlar protein amino asite kadar sindirildi. Dolayısıyla bir numara hücre dışında gerçekleşecek. Enzim substrat kompleksi hücre dışı sindirim gerçekleştiği için yine hücre dışında gerçekleşecek. Demek ki bir ve üç hücre dışında gerçekleşenler, olayların gerçekleşme sırası da iki, dört, üç, bir, beş şeklinde olacak. Doğru cevabımız A şıkkı. Aşağıdaki şemada sınıflandırma birimlerinden sırasıyla dört kategori arasındaki ilişki gösterilmiş. Şemada verilen bir Canis familiaris, iki Canis lupus, üç Ursus maritimus, dört Ursus arctos olduğuna göre K L M N O ile ilgili aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi doğrudur diye soruyor bize.
Şimdi bize verdikleri arkadaşlar tür isimleri. Tür isimleri bakın italik yazılır tamamen ve iki kelimeden oluşur. Birinci kelime cins ismidir. İkinci kelime o türü tanımlayan tanımlayıcı addır. Birinci kelime büyük harfle başlar, diğer harfleri küçük yazılır. İkinci kelimenin bütün harfleri küçük yazılır. Bu kuralları da hatırlamış olalım. Ve sınıflandırma kategorileri arasında nasıl bir ilişki vardır? Bunu da hemen hatırlayalım. Türler bir araya gelip arkadaşlar cinsleri oluşturuyorlar. Cinsler bir araya gelip aileleri, aileler takımları, takımlar sınıfları, sınıflar şubeleri, şubeler de bir araya gelip alemleri oluşturabiliyorlar. Buna göre şimdi şemamızı değerlendirelim. O takım olabilir mi bakalım. üç ve dört tür olduğuna göre türler bir araya gelip cinsleri oluşturacaktır. Yani L cinstir. N ise cinslerin bir araya gelerek oluşturduğu aile olabilir. O nedir? O ailelerin bir araya gelerek oluşturduğu takımdır. Çünkü bize ne dedi? Sırasıyla oluşturulmuş bir e, şema dedi. Dolayısıyla O takım olabilir. M sınıf olabilir mi bakalım? Yine aynı şekilde bir ve iki türse K cins olmalı, M aile olmalı. Yine söylüyorum sırasıyla çünkü verilmiş diye sorunun başında bize söylemişti. Dolayısıyla M sınıf olamaz arkadaşlar. Eğer şu şemanın dışına M yazılsaydı o zaman sınıf olabilirdi. Takımları bir araya getirdiğimizde çünkü sınıf oluşur. Dolayısıyla B şıkkımız yanlış. L tür olabilir mi? üç ve dört tür olarak bize verilmiş. L cins olabilir, tür olamaz. N şube olabilir mi? N şube olamaz arkadaşlar. N de M'yi kapsayan yani e, sınıfları kapsayan olması gerekiyor. Dolayısıyla N şube olamaz. K aile olabilir mi? Türlerin bir araya gelmesiyle oluşan cinstir. Aile olan M'dir burada. Dolayısıyla E şıkkımız da yanlış. Hangisi doğrudur dediği için A şıkkımız doğru cevabımız.
Bir hücrenin mitoz bölünmesinin anafaz evresinde grafiklerinden hangilerindeki değişim gerçekleşir diye soruyor bize. Grafiklere geçmeden evvel anafaz evresinde olan olayları bir hatırlayalım isterseniz kısaca. Mitozun anafazında arkadaşlar kardeş kromatitlerin ayrıldığını biliyoruz. Daha önce metafaz safhasında şu şekilde ekvator düzlemine yan yana dizilmişti bu homolog kromozomlar ve ortak sentromeri paylaşıyorlardı. Bakın dört tane bağımsız sentromer vardı. Kardeş kromatitler bir aradaydı. Anafaz evresinde sentromer bölünmesi olduğu için artık bu kardeş kromatitler birbirinden ayrıldı ve artık bağımsız sentromer sayısı kaça çıktı bakın? sekize çıktı. Biz kromozom sayısını bağımsız sentromer sayısına göre belirliyorduk. Demek ki mitozun anafaz evresinde kromozom sayısı geçici olarak iki katına çıkıyor.
Bu hücrenin ana hücresi iki n eşittir dört kromozomlu bir hücreydi. Fakat anafaz evresinde şu anda bakın artık o kardeş kromatit olarak değil de kromozom olarak isimlendirildiği için bağımsız sentromerlere sahip oldukları için e, kromozom sayısı geçici olarak anafaz evresinde iki katına çıktı. Şimdi verilerimizi birlikte değerlendirelim. Birinci grafiğimizde kromozom sayısı X'ten iki x'e yani iki katına kadar çıkmış. Biraz önce anlattığım gibi kromozom sayısı evet iki katına çıkacak. Geçici bir çıkma bu. E, mitozun sonunda yine dört kromozomlu hücre oluşacak. D N A sayısı iki katına çıkar mı? D N A eşlenmesi mitozun ya da mayozun içinde olmaz arkadaşlar. Mitozun öncesinde ya da mayozun öncesinde interfaz dediğimiz safhada olur. Dolayısıyla burada D N A sayısı iki katına çıkmaz. İğ ipliği uzunluğu azalmış. Burada iğ iplikleri kısalıp kutuplara doğru ne yapacaklar? Bu kromozomları çekecekler. Dolayısıyla iğ ipliği uzunluğu azalacak. Bağımsız sentromer sayısı iki katına çıktı. Zaten kromozom sayısının iki katına çıkmasının sebebi bu. Dolayısıyla dördüncü grafiğimizde doğru. Hücre sayısı birden ikiye çıktı mı? Hayır, henüz çıkmadı. Ne zaman çıkacak? Anafazdan sonra telofaz ve en son sitokinez dediğimiz safhalar da gerçekleştikten sonra iki tane hücre oluşmuş olacak. Dolayısıyla beşinci grafiğimiz de yanlış. Hangilerindeki değişimler gerçekleşir? bir, üç ve dört, yani D şıkkımız doğru cevabımız.